Bugün içimden bir sürpriz geldi. Sürprizim geldi. Bugün ikinci bir video atmayı planlıyorum. Şu ana kadar tabii haberiniz yok. Yukarı çıkalım, bir gezelim. Spontane bir video olacak. Yukarıda ne var bilmiyorum. Çığlık çığlığa bir çocuk var. Size hazırladığım videonun çevirisi tamamlanmak üzere. O yüzden biraz vaktim var. Yukarı çıkalım, dolanalım. Eğer güzel bir video çıkacak olursa da yayınlarız hemen. Saat kaçta yayınlayacağım bilmiyorum. Size bildirim gelir. Ekip çalışıyor. İyi akşamlar. Neler oluyor burada? Çığlık çığlığa. Aa, bu geçen villanın sevdiği değil mi?
Ha?
Ben hepsini seviyorum. <laughs>
Şu iğneyi bir uzaklaştırayım.
Annem.
O kadar cazgırmış ki.
Teker teker gelin lan diyor mu?
Abi biz seni çağırmayı unuttuk vallahi. <laughs> Yalan yok.
Alt kata kamera sistemi kuracağım zaten. Canlı olarak izleyeceğim sizi. Millet de diyecek patrona bak lan. Güzelliği. Anne. Pişt. Buraya bak buraya. Buraya bak, götünü yerim senin.
Gel buraya.
Eşek sıpası.
İğne var orada. Koluna dikkat.
Gördüm gördüm.
Ha. Ay.
Tamam, ben alayım onu. Şöyle. Hops. Bana.
Tutmuyorum bak. Rahatsın herhalde. Bak kolunu çekebilirsin istiyorsan.
Kan bakıyoruz herhalde.
Hı. Aşı başlayacağız. Herhangi bir sıkıntı çıkmazsa sonuçlarımızda. Bırakayım mı bacağını?
Sen bırak abisi.
Savaşırken şey, öyle bir tavuk vardı, hatırlıyor musunuz? Bacak böyle açık. <laughs> Ay yine güldü.
Ben ne zaman alacağım?
İsim neydi?
Ben de bırakayım.
Kan sonucunu görmemiz lazım.
Ya o zamana kadar mı?
<laughs>
Yetmez mi?
Vildan kediyi sevmeyi bekliyor.
Evet.
Ne oldu? Kaldırabilir misiniz pamuğu bir bakalım?
Yetmez.
Tamam. Ya hemen.
Verme Sercan.
Kurtardım seni.
Sercan verme, yiyecek.
Kurtardım seni. <laughs> Verme yiyecek.
Çocuğun adı ne?
Çakır.
Ah.
Çakır Vildan diyette biliyorsun değil mi canım?
Oh. Sen diyeti bozmazsın ki annem. Sen tam rejim kedisisin. Evet.
Çiroz.
Annem sabahtan beridir Vildan aç.
Çok açım.
Kaç canını kurtar.
Çok. Bir lokma alayım. Tipe bak. Bir lokmacık.
Haydi Metin'in yanına gidelim. Burada ne var?
Hmm.
Ha, çocuk burada değil.
Evet.
Az önceki boklu. Selam.
Ne haber?
Ne yapıyor idik?
Televole gibi gireyim mi? Metin ne yapıyordu falan.
<gasps> Yakalandık. <laughs> Ay, ayaklarım ağrımış.
Kolay iş değil gençler, bakın hekimlik.
Aa.
Yol geç, yol yakınken vazgeçin.
Gecenin üçünde kramplar girer. Buralarınıza buralarınıza abo diye bir de kafada dumanlıdır, uçuyorsunuzdur falan.
Buranın hali ne? Abo. Setler nasıl?
<laughs> Çok iyi ya.
Ülkenin en iyi... Şunu çek önümüze. <laughs> Yine reklam alır gibi. Ülkenin en iyi... Pırıl pırıl.
Şu çok güzel.
Müthiş bir kutu değil mi böyle? Ben şey dedim, abi bu beş yüz lira değil değil mi dedim ya.
İçini artık
<laughs> Bunun kutusu yüz lira lan.
Sercan bisikleti tamir et la şurada.
Evet, İzeltaş reklamını gururla yaparım arkadaş burada. Burada yaparım. Ama şunu görünce çok içim bir hoş oldu bak. Evet, ortopedi firmalarından da aynı kaliteyi bekliyoruz. Ya müthiş bir parça ya.
aldığımızda bu elimizde dağılıyormuş.
İlk kullanımda parçalanıyormuş. Tamam.
Biz hazırız.
Metin düşünüyordu. Üç vakte kadar bir aşı görünüyor.
Evet.
Şey, bir tane mi okutuyor? Metin göbeğini içeri çek.
Emin olacağım. Ya sorun yok da. Şu göbeğimi olmuyor öyle ya, yoruluyorum.
Ben bebeğin yanına gidiyorum. Çocuk nerede?
Gitti.
Vildan?
Bakkala gitti çocuk. <laughs>
Anne?
Hayır kaçalım.
Of, çok güzelsin ya. Çok tatlısın sen. Vildan çaldı mı seni?
Hmm.
Oy. Gıdığını yerim. Bu gıdığı ısırırım.
Anneciğim.
Ha, tetikte bekliyor var ya. Çak, Vildan'ın burnuna çakacağım.
Hayır ben koruyucuyum.
<laughs> İttirişe bakar mısın ya?
<laughs>
Vildan yaklaşma.
Isırmadım be deli. Manyak.
Kanın çıkıyor anneciğim, bekle. Hoş. Hoş. Çok güzelsin sen ya. Uyuyakaldım.
Kan aldılar, aşı yapılacak şimdi galiba.
Ay.
Göbüş de pembik pembik. Nerede o göbüş? Nerede o göbüş?
Ne bakıyorsun sen? Ha kızım buradaymış. Sen oraya mı bakıyordun? Yaklaştırsana. Kedilerle arası nasıl? Kötü mü? Anne. Hiç bakmıyor bile.
Evet.
Umur, umurunda değil.
<laughs> Göz göze gelmeyeyim diye.
Umurunda değil.
Şunu yürü şimdi. İşte çocuğum.
Gidelim artık. Kızım.
Uçan kedi. Korkma bebeğim.
Güzelim.
Korkma anne.
Oy.
Baltoma.
Oy. Aferin sana. Tabii ki bütün kediler. Hadi bakalım. Senin kan sonucuna bakalım.
Hadi
Ne alemdeyiz?
İyiyiz.
Millet sizin yüz ifadelerinizi takip ediyor oğlum. Öyle şeyler yapmayın. Kötü bak.
Haydi.
Orada ne oldu? Kan sonucunu bir göstersenize falan diye yazan insanlar var.
Harbiden o ne oldu? <laughs> Gelecek o önümüzdeki hafta geliyor yavrumuz. Bir sıkıntı yok ise şayet aşıları yapılacak o yavrumuzun da. Bu yavrumuz yapılıyor.
Bunun yapılıyor mu şimdi?
Gel bakalım, gel bakalım.
Bir sorayım ben Sercan Hoca'ya bir dakika.
Çocuğu getireyim mi?
Burada zaten.
Orada değil, burada. Gel buraya gel, gel. Gel.
Veriyor muyum şu anda?
Gel. Aşıya gidiyoruz falan.
Evet, evet.
Hadi gidiyoruz.
Çolak sen de mi istiyorsun?
Hadi gidiyoruz. Abi neler yapacak sana?
Zaten çocuk.
Oo, yeler yapacak yeler. Yeler yapacak yeler. Atla.
Ya bak düzenlemiş tekrar ya. Hep niye simetrik almak zorundayız?
Güzelim. İlk aşı değil mi bu?
İlk. Karnını yapıyor.
Artık kan analizinin önemi falan demeye gerek yok artık. İnsanlar öğrenmiştir onu. Demeyelim.
Bundan sonra ya artık demeyin.
<laughs> Sana anlatalım mı kan analizinin önemini? Anneciğim, bu zaten bonus video. Millete sürpriz yapacağız. Bugün iki video düşüyoruz.
Sonra alıştırma insanları. Aman!
Ah!
Adam aşı yattı ya. Kırıldı mı?
Vallahi burayı iptal. Sakın kesinlikle yayınlanmıyor.
Sen öyle san.
Kesinlikle. Vallahi olmaz.
Evet, Metin'in maaşından ne kadar düşeceğimi hesaplıyorum şu an.
Elimden kaydı alkol. Benim alkolüm gidiyor.
Anne.
Bir yıl oldu ikinci fren biliyor musun?
Metin abin heyecanlandı bak sende.
Kamera olunca böyle oluyor ya, yapma.
Tabii çok utangaç bir kişiliksin ya.
Utangacım.
Lan kameralara Şener Şen taklidi yapan bir adamsın ya. Bütün kediler, size gelen bütün kediler hırçın mı sorusuna binaen bunu gösteriyorum. Hiç de hırçın mırçın değil işte gördüğünüz üzere.
Hı?
Çok çok sakin çocuklarımız var.
Tırnak kesmeyi denesene.
Yo, en azından duruyor yani. Ya çocuğun hırçınlaşması da bir yerde normal yani.
E normal tabii.
Bir insan gelip senin ensenden tutup böyle bir ensene bir şey, sırtına bir şeyler batırmaya çalışırsa sen de <laughs>
Karakolda biter. <laughs> Karakola gideriz.
sen de hırçınlaşırsın. Bu işin severek yapma yolu da yok yani.
Ne haber? Ne haber?
Çocukların yapacak yok, canı acıyor.
Bir alt dudak verecek mi? Hı? Bir alt dudak verir misin?
<laughs> Metin kediye yürüyor.
Verir misin?
Eldivenli ya, patilere bak.
Az şöyle kayalım, kaymayalım mı? Bir tanecik iğne. Vallahi bak hiç acımayacak. Hiç acımayacak.
Ben de burayı cimcik değil mi anneciğim?
Hiç acımayacak. Şu an alıştırıyorum.
Evet. Evet.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Aferin sana.
Hissetmeyeceğine söz veriyorum. Daha yapmadım. Yanaşmadım bile bak daha. Esas çok kızıyor. Tutmaya kızıyor şu an.
Aferin. Bitti bu kadar işte.
Tutulmaya kızıyorsun sen.
İşte bazı çocuklar hırçın olmayacağını gösterdiği için biz de ona göre davranıyoruz.
Gel buraya.
Ama bazıları anında bizi parçalama derdine düşüyorlar.
Su gibi. Bulunduğu kabın şeklini alır. Gıdı gıdı gıdı.
Oo, çok iyi.
<laughs>
Anne, bir şey yok. Aferin sana. Çok sıkıştırılmadıkları sürece
Hop, iğneye gitmek yok. İğneye mi? Atlamak yok.
atacağım aşağı. Sen de Metin atlamak yok, o yok, bu yok.
Yasak.
Yetti gari. Oyun oynayacağız dedilerdi.
Ee, burası Türkiye. Yasak diyorlar ya hani. Aynen öyle.
Oş, gobişini yerim.
Coğrafya kaderindir diyerekten baksanıza. Yürü. Tamam, bir şey yok. Hadi gidiyoruz.
Hadi geçmiş olsun.
Evde de sokamazlar içine.
Box'ın içine böyle hızlıca girme tablosunu çocuklar burada korkup onu bir kaçacak delik olarak arıyorlar. Bilginiz olsun. Aslında bizim de en çok işimize gelen kısım oluyor orası. Çünkü bıraktığımız anda her yeri böyle talan etme çabasına girişebilirler. Bir sürü tırmanacakları, edecekleri yer var. Muayene salonumuz içerisinde kaçabilecekleri, başka odaya kaçabilecekleri bir delik olmasa da çocuklar kendilerine ve bize zarar verecek her şeyi yapabilirler. Ben bebeği aldım.
Tamam.
Hadi gidelim.
Gelecek hafta, gelecek hafta onu seyirciye soracağım bir saniye.
Oo, bittik. Geçmiş olsun. Sürpriz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. YouTube biz çok sevdik. Sizlere bir şeyler anlatmayı, bilgilendirmeyi çok sevdik. Buna emin olun. Zevk alıyoruz bu işten şu an. Yoruyor, çok yoruyor. Ekibi de yoruyor, beni de yoruyor. Ama sonuçta gördüğümüz o meyvesini toplamak kısmı, sizden gelen tepkiler, her akşam gelen beğeniler, kanala abone olduğunuz o hızı görmek gerçekten bize çok fazla zevk veriyor. O yüzden biz daha fazla planlama çabasına giriyoruz. Daha fazla video çekme, daha fazla bir şeyler öğretme çabasına giriyoruz. Bilginiz olsun sizin de. Ee, o veteriner hekim olmak ya da olmamak videosunu e, birkaç gün içerisinde, yani daha siz tercihleri yapmadan yayına sunmuş olacağız. Bilginiz olsun. Bu da bonus videomuz olsun. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.